Ben devam edelim. Arrange ölçülerimizi düzenlemek için kullanıyoruz burada. Bu set halinde değil de tek tek vermiş olduğumuz ordinate, baseline ya da chain ölçülerinde kullanışlı olabiliyor. Retrieve biraz önce sağ tuş menüsünden de ulaştığımız Retrieve Dimensions komutunun yukarıdaki hali. Dolayısıyla buna da ayrıca değinmiyorum. Burada bizim için önemli olan hole and thread, yani delik ve diş notu var. Bunu seçip ben gelip diş çektiğim bir deliği seçebilirim. Ya da düz delik deldiğim bir deliği seçebilirim. Bu şekilde bana delik ve diş notunu da veriyor. Chamfer yani pah notu. Bunda pah kırdım kenarlarda kullanabilirim. Öncelikle ilk kenarı, sonra da diğer referans olarak düz kenarı seçiyorum. Ve bana burada kırmış olduğu pahın ölçüsünü veriyor. Sağ tuştan OK diyerek devam ediyorum. Punch ve bend notları var. Bunları sac metal ortamına geçtiğimizde göreceğiz. Text ile devam edelim. Text eskiz ortamından da alışık olduğumuz yazı yazma komutu. Burada herhangi bir farklılık bulunmuyor. OK diyorum ve yazımı burada istediğim yere konumlandırabiliyorum. Yine kılavuz yardımıyla da herhangi bir yere yazı yazabilmem mümkün. Bu şekilde yazılarda eklemem mümkündür. Buradan farklı semboller de atayabiliyorum. Örnek olarak bir yüzey işleme sembolü atayabilirim buraya. Tabi teknik resim kurallarına uygun olarak isimlendirmekte fayda var. Cancel diyorum. Ne bir kaynak sembolü, kaynak dikişi, kaynak dolgusu veya bir tolerans da atayabilmem mümkün buraya. Öncelikle bir datum atıyorum. OK dedim. Sonrasında buraya bir tolerans atacağım. Buradan uygun tipteki toleransımı seçiyorum. OK diyerek buraya toleransımı giriyorum. Dilersem buraya girmiş olduğum datum bilgisini de buraya ekleyebilmem mümkün. Datuma A diyorum ve OK diyerek bu şekilde toleranslandırmamı da yapmış oluyorum.
Merkez çizgisi atama komutlarım var burada. Bunları bir sonraki örneğimizde yine kullanacağız. Dolayısıyla burası için sadece center mark'ı görmek yeterli olacaktır. Delik tablosu komutumuz var. Bunu da görelim. Burada üç farklı çeşitte delik tablosu oluşturabilmemiz mümkün. İlk seçeneğimizle ilgili görüntüdeki seçmiş olduğumuz deliklerin bize bilgilerini getirecektir. Öncelikle bir sıfıra sıfır noktası atamam gerekiyor. Daha sonra da delikleri seçiyorum. Sağ tuştan Create dediğimde burada bana seçmiş olduğum deliklerin ölçülerini veriyor. Daha sonra Whole View seçeneğiyle ilgili görüntüdeki bütün delikleri getirebiliyorum. Görüntümü seçtim ve bütün deliklerin bilgilerini getirdi bana. Son seçenekteki delik tablosu komutumuz ile yine benzer bir mantıkla seçmiş olduğum delikleri benim tabloma ekliyor. Aynı tipteki delikleri ise aynı harfle başlayarak burada sıralıyor. Dolayısıyla burada aynı tip bir deliğimiz olmadığı için yine hepsini farklı bir harfle simgeledi. Delik tablosu komutunu da bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Buradan diğer ölçülendirme çeşitlerimizi ve diğer görünüş getirme komutlarımızı görmek için farklı örneklerimizle devam edelim. Şimdilik bu örneğimi kaydetmeden kapatıyorum. Bir de ilave olarak şu antetimde tarih bilgisinin tam olarak istediğim konumda gelmediğini görüyorum. Dolayısıyla bir sonraki örneğime geçmeden önce bunu düzeltmiş olacağım. Kaydetmeden çıkıyorum. Aynı şekilde model dosyamı da kaydetmeden çıktım.